Fiyu goFi.
Yani.
Arkamı dönüp bir baktım bu bayrak kırmızı olmuş.
<laughs>
Gittim geri aldım.
Önümüzde ışık şeyse geliyorlar.
Keep the unit safe until I get a signal on this side.
Öldü. Bir tane arkada. Adam arkaya pustu herkes doğsun diye.
Yaz abi solunda.
Abi yani biliyorum. O da.
Söyleyeyim dedim abi sonra.
Biliyorum biliyorum. İyi yaptın.
Bilip de söylememek olmaz.
Ay yani.
Ben şarjörüm tutamadım.
Aha vurdu lan beni. Oha gelmiş solda. Geldi geldi üzerime geldi.
Abi öyle rahat bir yere durmuşsunuz ki. Gelir abi, öldüm. Geldim doğdum öldüm tekrar.
Öldüreyim mi kendimi?
Neden?
Yusuf tut aynı.
Aynı yerdeyiz değil miyiz?
Yanıyor ya o yüzden.
Ha, Yusuf geldi yaktı orada.
Kaldırma şeyini alıyor. Kaldırma.
Contact is clear.
Geldi.
Will advise once decrypted.
Vurdu.
Aldı mı adam?
Al. Bizde değil mi? Bitirmişiz bitirmişiz. Devam edelim.
Ben bitirmedim ama söyleyeyim. Ben anlamadım bir şey. Yürürken acaba aldı dediyse.
Puan vermiş ya. 10 puan vermiş.
Allah Allah. Önümüzde.
Anam anam anam. Kapı girişinden mi?
Tam önümüzde.
Karşıda var. Vurdum birini.
Şey düşürttüm ben ya. Taşıdığı şeyi. Ama 3-4 kişi var burada sağda. Taşıyayım mı almayayım?
Kimse yok şu an oğlum. İyi olur.
Koşuyorum geri geleceğim. Beni koruyun ben.
Keep it safe until I get things synced on this
Geliyor
Sol sağda sağda.
end.
iki kişi.
Allah öldürüyor da. Bilmiyorum.
3 kişiyi vurdum arkaya.
İçeride mi kalayım dışarı mı çıkayım?
Sağ tarafa baksana Cenk abi.
Sağ bence abi.
Gördüm ya.
58 metrede var diyorum.
That's it.
Çözdüm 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 de.
Got a clean upload. Need hands on the next one.
Gelin bana.
Çözüldüyse tamam.
Ya da size geleyim ben.
Yok geliyor geliyor Yavuz geliyor. Gir içine şeyin içine gir arkasına geç arkasına geç.
Abi arkasında ne olacak?
Tamam.
Önümüzde.
Nerede?
Burada da.
Stay focused and don't let up. You're almost mission complete.
Grab what you can!
Öldü.
Araba var yerde.
Yo öldü öldü.
Geldi geldi.
Aa öldü. Tamam.
Nice one.
Tam ölmedim.
Enemy down. Recover that beacon if you can.
98 99 bitti.
That's it. One of your teammates finished decryption.
Hadi girebiliriz.
Good hustle.
Ölsek de sıkıntı yok.
Ne oynuyorum bu oyunu be. Hemen arkamızda bir tane çatı ya, bitirmiş bile ya. 100 metrede var.
Bitecek.
Evin üstünde mi oğlum o?
Evet.
Ufak evin üstünde mi o? Öldürdün mü lan?
Ha aldım vallahi ya.
I'm getting a beacon signal.
Öldürdüm öldürdüm.
Hold on to it while I
Çok iyi, geç içeri geç, aynı yere geç. Aynı yere
Nereye?
seek info.
geç.
Aynı yere, aynı yere. Geri gel.
Tamam.
Eğilerek yürü, şey gitmiyor.
Tuttum ben. Tamam.
Önümüzde 70'te bir tane açıldı ama alıp gideyim mi?
Git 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 git. Ben koruyorum.
Ortalığı karıştırırım daha iyi.
Yusuf gel, nereye gittin lan sen? Neredesin Muhammed?
Bir kişi benim yanımda duraydı iyi.
Yusuf.
Neyse bitiyor benim az.
Oğlum geri gel dedi ki adam yapıyor.
Bitiyor bitiyor benim az kaldı.
Team has the beacon.
Öldürdü beni.
Oğlum geliyorum size,
120 vurdum.
Contact.
120 vurdum.
geliyorum size.
Çok iyi.
Bırakın onu.
Clear.
Tamam.
Bitti benim.
We'll advise once decrypted.
Beni kaldırabilirsin.
Adam önümüzde oğlum.
Gel gel beni kaldır gel.
Alo.
Geliyoruz geliyoruz geliyoruz.
Nereye geliyor?
Yanındayım işte, geldik.
Ben anlamam. Ben görmedim. Oğlum adamla beraberiz.
Buradayız işte abi.
Yusuf. Sen bu mu?
Time is running out. Let's get this mission done.
Adamlar geliyor. Dikkatli olun.
Geldi.
Gel.
Karşıda vurdum, öldü.
Öldüm ben de.
Yusuf'u kaldırın.
Kaldırıyor. Benim yerim çok iyi ya. Benim yerim çok iyi. <laughs>
<laughs>
All right. Your squad mate just calibrated
Tamam devam. Önün
Arkada var,
another beacon.
arkanda.
arkada var. Aldı aldı birisi aldı orada tek kişi tek.
Aldılar. Aldı orada orada orada. Vurdum iki kere.
Gördüm.
Arabadakine 88 vurdum.
Hadi be şeye gitmişler. Önemli değil.
Vurdum adamı.
Aa, arkamda da varmış ya. Hem arkada hem önde var. Burada işaretledim.
Random. Random doğuyorum.
Yo, tutuyorlar tutuyorlar.
Belki doğru bir yerde doğarım.
Ha iyi o zaman, tamam dene.
Önümde var. 60 metrede. Adam da var ama.
Geliyoruz. Ateş etme sen değil.
Giden.
3 saniye. Hadi be.
Aa yok. Ben ateş etmedim de bana ateş ettiler.
Biliyorum biliyorum.
Ha.
Tam arabadakine geldik ya. Arabada kimse ölmüştü o da işte şansına.
All right. That was a bang-up job. Get prepped for a new mission.
Şuna bak.
Rahmetli.
En başa geçmişiz.
E tabii ki oğlum, kaç tane çözdük. Çaldık da.
Olsun yine de kill 1 puan, bende de 3 puan.
Diyebiliyorum.
Hayır, bende de sürekli her durduğu saniye puan veriyor.
Ha aynen. Bir almamız lazım bir tane ya.
Araba gidiyor sağda. İşaretledim. Vurun arabayı, vurun arabayı. Arkada var. Vurdum 6 puan.
Oğlum başka adam gördüm.
You got another high-value target inbound. Dump 'em.
Hadi be.
Allah neredeyse ben de öldürüyordum ha.
Roket kaçtı valla o yüzden.
Bende adamlarda ya.
Basalım bence adamı.
Basalım. Şu aynen dediğin gibi. Araba da var ama.
New target. Track him down.
Arabayı nerede?
Öbür binaya kaydı.
Karşıdalar.
Gördüm. Bomba attım oraya. Altımızda adam, altımızda, altımızda. Aşağı atmıyoruz lan sağa. Aa, önümdeymiş ya.
You've got an HVT nearby.
Önümde ve sağda var.
Put him down.
Önümdeki evde ve sağdaki evde var. Ben de tabii ki tek kolay bir şey.
Yavşak. Beni mi bekliyordun oradan? Sağdan. Ya burada pusulur mu böyle ya?
You got another high-value target inbound. Another high-value target inbound.
Bize vuruyor salaklar ya.
Dump 'em.
Abi adama gitseler ya gerizekalı diye yapıyor. Tek böyle tamam.
Lan ananı be. Beni öldürdü.
Abi adamlar aldı işi. Bitirdi.
Sıkıntı ya. Ben de hemen Muhammed'in arkasında ama. Muhammed ateş etme, sana geleceğim.
Benim üstümde.
Oha.
Sana ateş etme, sana geleceğim.
4 kişi çıktı yani.
Tamam.
Nerede?
Abi.
Kaçıyor.
Target's still up. Track him down and take him out.
Öldürdüm. Vanata'yı mı öldürdüm yoksa? Değil.
New target. Track him down.
Kaçıyorlar.
Burada da. Vurdum.
Heads up. Someone on your
Vendetta ben miyim sen mi?
Ben de.
squad's got a target on their back.
Ben. Ben de. Ben de.
Yürü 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 yürü. Koruyun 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 koruyun. Oğlum nereye gidiyorsun?
Aa bu alevin adı şey.
Oraya çıkamaz. Gel buraya gel, bu tankın buraya gel.
Kamyon aynen.
Tankerin buraya gel. Gel buraya gel. Kalkanlayın her yeri. Burayı tutabilir miyiz sizce?
You're falling behind.
Çok zor. Öyle tutmak olmaz. Kaçarak olur.
Ben ileride savunayım o zaman.
Gelen var.
Yön söyleyin, yön yön. Üstte W, R, R.
Abi.
Ya lan.
Her yön.
Gelen gelmiş bana doğru.
Bana geliyorlar.
Biraz birinciyiz.
Şu an birinciyiz. Daha 2 dakika var. Lan bu ne? Abi tutun gelin bu tarafta dur Muhammed. Arkandan sıkıyorlar. Öldü bir tane.
Vurdu bir tanesi.
Muhammed sen çok çıkma.
Ben yatıyorum şu an yerde. İyi geçtik şu an.
Oha geldi.
Onlar sen sanıyorlar büyük ihtimal.
Hemen solunuzda var bir tanesi sıkıyor.
Dikkatli ol.
Bir tane öldü.
Solda solda diğer arabadan sıkıyor.
Ve ilk bire gireceğiz az kaldı.
Arkamızdan sıktı lan.
Beni de öldürdüler. Oh, C4 attı ibne üstüne. İyi gidiyoruz, iyi gidiyoruz. Biraz da tamamdır.
Dur adam geldi.
Hop aman açıyorlar.
Abi.
Doğabileceğim mi? Doğabileceğim mi? Doğdum doğdum.
Heh. Abi kalkan varsa vurursan ya.
Hadi be, beni öldürdü.
Oğlum ne yapıyor?
Herkes geldi yanınıza bak be.
Hop vurdu.
Aa. Oğlum roket atma şeyi koydum buraya. Nasıl ben ona öldürürüm ya?
O değil, o roket değil, o el bombası o.
El bombası değil mi o?
Roket diğeri, roket diğeri.
Bir gözünü seveyim. Bir basaydın bari bana.
Squad combat effective.
Oo.
Not long to go now.
Kalktın kaçtın gittin be ya.
Dig deep and close it out.
Abi doğru ya aldılar.
Doğamıyoruz oğlum. Ne yapayım?
New target. Track him down.
Savaşıyor mu?
Kalkmadınız mı siz?
Lan doğamıyorsun adam nasıl saldırı aldık? Nasıl doğacağız onda?
Key enemy shooter in your area.
Aldılar zaten de
Drop him. Another high-value target
Abi öldüreceğiz.
ikinciliği
inbound. Dump him.
Adam öldüreceğiz. Önünde adam olması lazım. Yukarıda ya da o zaman.
You got another high-value target inbound.
başkası aldı vurdu onu.
Cenk.
O yok vurmam.
Muhammed nerede?
Vurdu lan.
Adamlar buradaymış ya. Birisini öldürdüm. Üstünüzde abi, sen basa basa gittin.
Hadi Yusuf alırsın.
Cenk.
Oğlum hangi birini
Adamlar tek kişiyi kazandı.
Zaten aldık da.
Tamam ya. Güzel.
Key target is still up. Smoke check him.
Ha, bir tane daha öldüreyim. Evet be.
Güzel.
Çok iyiydi.
Good work. Now keep it up. You're not done yet.
Abi yine uzun tuttuk. O yüzden aldık zaten.
Hmm.
Bayağı uzun tuttuk. Şaka mı yapıyorum? Muhammed baksana 31 puan.
Yani. Yani.
Fiyu goFi.